Herkese selamlar. Yepyeni bir The Crew bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Videoya başlamadan kanala abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Kötü haberlerim var. Oyun otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde sunucuları kapatacak. Ubisoft tarafından gelen haber böyle. Detayları bilmiyoruz. Oyun biliyorsunuz online tabanlı. Yani oyun içerisinde birçok şey yapabildiğimiz için online, e, mecrada. Online taraf kapandığında oyuna tekrar giremeyeceğiz. Satın almış olmamıza rağmen bunu yapıyorlar. otuz altı tane görev kaldı. Biz bu videoda olabildiğince çok görev yapmaya çalışacağız. Önceki videolarda da, önceki bölümlerde de aslında çok fazla görev yapmaya çalışıyorduk ama daha da abanmamız lazım. Büyük ihtimalle ben Ocak gibi seriyi bitirmiş olacağım. Ocak iki bin yirmi dört gibi bitirmiş olacağımı düşünüyorum. Bu ay dört ya da beş bölüm paylaşacağım.
Alex, if you want to earn a rep with the serious drivers around here, I know just how you can do it.
Bilginiz olsun. Güzel Lamborghini verdi bana. Güzel, oh. Sonunda Lamborghini ile
I'm all ears, Alita.
Head to the location on your G P S.
yarışabileceğim bir yarış. C K O görevindeyiz.
Bring your A-game.
Bakalım neler bekliyor bizi. Umarım hoşunuza gider. Elimden geldiğince iyi bir performans vermeye çalışacağım. Elimden geleni yapıyorum açıkçası. Keyif aldığınız şekilde arkanıza yaslanın.
Cam's feared and respected. Feared because he makes men disappear, respected because of what he can do behind the wheel.
Hikayenin ve görevlerin, yarışların, etkisiz eleman görevlerinin keyfini çıkartın efendim.
This is Cam's run. The time he set on this route is insane. Think you can beat it?
İyi seyirler.
I'm gonna find out.
Tamam, bulalım abi. Birini bulmamız gerekiyor anladığım kadarıyla. Ver abi. Yo, yarış mı yapacağız? Nasıl zamana karşı mı?
Don't just beat the record, smash it!
Zamana karşı yarışacağız sanırım. Aynen, zamana karşı. Oo, mesafe. Hey maşallah abicim ya. Bu nasıl bir şey? Checkpointlerle yarışacağız. Kaç tane checkpoint var onu bilmiyorum ama yedi millik bir yolumuz var gençler. Böyle bir görevle de başlamasaydı çok daha iyi olurdu ama neyse. Mesafeleri Lamborghini ile çok daha hızlı kat ettiğimizi biliyorsunuz diye düşünüyorum. Elimizden geldiğince o mesafeleri gideceğiz. Bu görevi tekrarlayacağımızı sanmıyorum. Tek seferde geçeceğiz bu görevi. Rekor kırmamız gerekiyor herhalde. Rekoru kırmamız lazım. Yani bizden bir şey bekleniyor ama anladığım kadarıyla bir rekor ya da e, kayıtlara geçeceğimiz bir şey olacak bu yapacağımız şey. Bakalım. Turboya basmama gerek yok. Zaten o çekten ben her türlü geçeceğim. Lamborghini zaten turboya çok bir ihtiyacı yok diye düşünüyorum. Güzel bir seri oluyor açıkçası. Yarım kalırsa gerçekten üzülürüm. O yüzden bu ay içerisinde dediğim gibi dört ya da beş tane bölüm paylaşacağım. Büyük ihtimal Diğer serilerden biraz kesintiye girebilirim. Mesela Fallout düşünüyordum. Onu e, teke düşürdüm. Normalde iki tane bu ay içerisinde Fallout düşünüyordum ama onu birazcık düşürdüm. Biri düşürdüm. E, gerekirse bu oyunu bitirmek amaçlı kesebilirim. Bir sonraki aya sarkıtabilirim Fallout'u. Fallout New Vegas bölüm, bölümünü. Onu da bir saat yaparız açıkçası eğer öyle bir şey yaparsam. Normalde kırk beş dakika bir bölüm olacaktı. Daha çekmedim ama şu an yoğunluğumu The Crew'e vermiş bulunmaktayım. Ki zaten biz ne demiştik? Rise to Evergreen bittiği anda odaklılığımız tamamen The Crew üzerine olacaktı. Bitirelim bakalım herif. Bize düşen bu. Bu oyunu bitireceğiz. Bakalım neler olacak. otuz altı tane görev kaldı dediğim gibi. Bu otuz altı görevin çoğunu oynayacağız. Yetiştirebildiğimiz kadarını, artık hikaye yarım kalır mı bilemeyeceğim. Elimden geleni yapacağım açıkçası. Yarım bırakmak istemiyorum. Yarım bıraktığım bir Far Cry iki var. Onun dışında bir de Manuel Samuel diye bir üç D e, bir oyun vardı. Onu yarım bırakmıştım. Kanalın açıldığı günde e, paylaşmıştım aslında onları. Şu anda kaliteli oyunlara yer vermeye devam edeceğim. Half-Life ekran varsa onu şunu da söyleyeyim. Fallout, Half-Life'ın da e, Episode iki'nu devam edeceğiz. Kanalda olacak. üç tane oyun kaldı zaten Half-Life evreninde. Hatta onu dört diyelim. Alyx'i de oynamak istiyorum. Ama e, bende V R yok. V R olmadığı için de sanırım oynayamayacağım. Yeni yılın ilk videosunda zaten e, birçok şey konuşacağım için şu anda yarışa odaklanacağım. Zamana karşı yarışa. Çok az bir yolumuz kaldı. Lamborghini bu mesafeyi yer demiştim ve yedi daha ve bunu tek seferde yapacağımı söylemiştim. Zamanımız var. Nitro'yu çok kullanmaya gerek yok. Lamborghini'nin tadını çıkartalım ya. Sese gel ya. Sese gel. Bunu özleyeceğim. Başka araçlar da almamız lazım bu arada. Sadece Lambo ile gitmez bu seri. Daha farklı şeyler de yapmamız lazım. Büyük ihtimal sizler de farklı araçlarla bir şeyler yapmamı bekliyorsunuz. Ayarlayacağız. Bu bölüm içerisinde olur mu bilmem ama bir sonraki bölümde yapabilirim ben bunu. Araçlara gideceğim, alacağım. Ayarlarını çekeceğim ki kullanabilelim. En azından o Mustang'dan bizi kurtarsın.
Last stretch.
Mustang'la yarışmaktan veya etkisiz eleman görevlerini onunla yapmaktan gerçekten sıkıldım. Ona seviye falan basayım ki rahat rahat onu kullanabilelim. Finish çizgisine geldik. Olay buydu. Kolaydı abi. Bir sonraki görevi ışınlayacak bize. Ara sahneyi bir izleyelim. Normalde ara sahnelerle destekliyor. Var bir şey. Mission Complete. Güzel.
Seviyem artmaya devam ediyor. Bakalım seri bittikten sonra kaçıncı seviyede olacağız. Ama ben şunu anlamıyorum ya. Online bir oyun yapıyorsunuz. Offline mod yapın abi. Offline modda da oynayabilirim. Yani sen bir gün online modu kapattığında biz offline'da takılabilirim. Ya bunu bize ver yani. Sunucuların hepsini niye kapatıyorsun? Oynayan tek tük insan var yani. Saygısızlık oluyor bu bence. Kapatmak. La oğlum defolun gidin oynadığınız yeteri kadar. Ya ben daha çok oynamak istiyorum belki.
I can't believe you did it.
Yani farklı farklı araçlarla bir şeyler yapmak istiyorum belki.
Piece of cake.
Niye beni kovuyorsun ki?
<laughs> Liar.
Para verdim ben bu oyuna.
Man, once this gets out, every driver in the state's gonna be looking out for you.
Ya paramın değeri bu mu yani? Paramın değeri bu mu? Gerçekten anlam veremiyorum.
You've been making ripples.
Bilinmeyen biri arıyor bize.
I wondered if you'd call again.
Jib won't be V A forever.
Ne istiyorsun oğlum bizden?
I was going to back Cam's play for the throne, but you strike me as a bit more driven.
Ha, izledin mi? Bizi izlemiş olmalısın.
You've got my attention.
Good. I'll be in touch.
Tamam. Şimdi sen bize görev getirdin diye düşünüyorum. Nereye geldi o görev? Oraya bir yere gelmiş olmalı. Son misyon diyelim. Burada her şey birbirine girdi. Aha, görevimiz burada. İşaret attım. Ne göreviymiş bu? Görevin adı yazmıyor. Yazsa çok daha iyi olurdu. Ben mesafeye gideyim gençler. Sizlerin de vaktini ekstra çalmayayım. Bölümün ikinci görevine gidiyorum ben. on bir mil ne ya? Neyse, en azından Lambo var ya. Ben o mesafeyi kat edeyim. Sizlerin de vaktini çok fazla çalmayayım. İkinci görevde görüşelim gençler. Kanala abone olun ha. Seri bitecek. Buna emin olabilirsiniz. Elimden geleni yapacağım. Work the Body görevindeyiz. Bölümün üçüncü görevi. Hadi bakalım. Bizi neler bekliyor? Mustang'la mı yarışıyoruz?
Alex, how's Miami?
Aynen.
Full of bugs and shit?
Mustang'la devam. üç yüz doksan sekiz olduk
Omar, what do you need this time?
I'm insulted.
zaten. Omar'la konuşuyoruz.
I've got something you need. That guy you're gunning for, Cam.
Paradan bahsediyor.
You wanna know how he makes his money?
I do.
Then get to the location on your G P S.
Güzel. Bize bir lokasyon gönderdi. G P S'imizde belirecekmiş.
See what I do for you? I've set you up with a ride.
Burada mı bekliyorsun bize?
Get in it and wait.
What for?
Aracımız burada bekliyor galiba. Ne yapacağız oğlum?
You'll know when you see it. The five ten on the interstate, so Cam flies right over them.
Hadi bakalım.
Destroy the packages before his guys arrive.
Paketi mi takip edeceğim? Helikopteri mi takip edeceğim ben şimdi? Galiba öyle. Geldim oğlum, geldim.
eight hundred thousand.
Hemen halledelim.
Smash them up. And be quick about it, huh?
Buraya dost sandık atıyor.
Should I expect company?
Sandıkları parçalamamız lazım.
Cam's guys should be here any time. You better hurry.
Hemen başladık. üç tane şu ana kadar hallettim. Hızlı gitmem lazım. Çünkü zaman çok yok. Oradakini parçaladık mı bilmiyorum. Parçalamışızdır umarım.
yedi tane yaptık şu ana kadar. sekiz. Güzel. Yanından geçerken de hasar veriyoruz. Şöyle dokuz yaptık. Zor değil açıkçası. Çok tekerlekleri kaydırmazsak kolay bir şekilde halledebiliriz diye düşünüyorum. Güzel bir şekilde geldim. on iki tane yaptım şu anda. Nereye gidiyoruz? Dur. Şimdi birazcık daha var. Şunları halletmeden gidersek olmaz. Şöyle yapacağım. Biraz zaman kaybettiğimi biliyorum. Şuradaki arkadaşları almadan gidersem de iyi olmayacak. Şöyle biraz hasar verelim. Güzel. İstediğim oldu. yirmi tane yaptık şu anda. yirmi tane sandığı yok etmeyi, parçalamayı başardık. Parçalıyor muyuz? Orasını bilemeyeceğim ama hasar vermeyi başarıyoruz. Yani fırlatıyoruz abi. Ya bunları toplamaları gerekecek. Yani içinde ne var bilmiyorum ama ne varsa artık kullanılmayacak de- değere girdi. Abi bak şunu yapmasam çok daha iyi olacak aslında ama devam. Burada bayağı bir zaman kaybettik bu arada. yirmi beş tane yaptım. Daha da yapmam lazım. En az seksen yapmamız lazım. yüz yapınca ne oluyor bilmiyorum ama bir seksen yapmamız lazım. Zaman yeter mi bilmiyorum. Geldik. Aman biraz sakin. Şimdi bir karar vermemiz lazım. Bence soldan gitmek daha mantıklı olur. Geldim. Hemen girdim. Bu taraftakileri hallediyoruz. Şöyle gidiyoruz. İlerlemeye devam. Basalım. Burada birkaç tane daha var.
That's half of them.
Hallediyoruz. İçeri tekrar giriyoruz. Şurada var. Şu arkadaşları hallediyoruz buraya gelmişken. Tamam, geri dönüyoruz. İleri basıyoruz. Şu anda kırk altı tane yaptık. Tamam. Bu yoldan devam edersek, bunu gördüklerimizi halledersek çok daha iyi olabilir. Şöyle gidelim. Buradakileri halledelim. Buradakiler de önemli. Şöyle döndüm. Hızlı bir şekilde hallettim. Nerede var diye bakıyorum. İleride var. İleri doğru atıyorum kendimi. Wow. Güzel. Burada birkaç tane daha var. altmış bir yaptım şu anda. Bu yolda gidersem seksen yapacağımızı düşünüyorum.
Last couple, Alex. Be sure to tell Zoe who gave you this lead.
otuz saniye var.
I will.
Tamam abi, sıkıntı yok. yetmiş oldu şu anda. Daha da hızlı olmamız lazım. Daha da hızlı olmamız lazım. beş tane kaldı. yirmi saniye. yetmiş altı, yetmiş yedi. Harikasın. Son iki tane. Şöyle atlarsak harika. seksen. Görev tamamlandı. yüz saniyesinde parçalamak isterdim. Yani bir on dört saniyede seksen beş yapabilir miydim bilmiyorum. Çok da bir işe yaramayacaktı sanırım. Yaptık nihayetinde. Oh be. Güzel oldu. Güzel bir görevdi. Yani ilk defa böyle bir şey yaptık. Böyle şeyler varsa verin abi. Stres atmak. Gerçekten stres attığımı hissettim. Yani tüm stres, streslerden kurtulduğumu düşünüyorum. dört yüz on dört oldu aracın seviyesi. Wow. Çok iyi. Araç bayağı bir coştu ya. Aracımız gerçekten güzel bir ivme yakaladı. En başlarda iki yüz bile değildi ya. Bir ara sahne.
Aracımızı aldık gidiyoruz. Pek fazla bir şey olmadı. Wow.
Damn, he got away.
Aha.
Oh, Cam's gonna be pissed.
Ne oluyor oğlum? Bizim peşimizden mi geleceklerdi bunlar? <laughs> Şaka gibi. Bizim peşimizden eleman gönderiyorlar. Oğlum siz kimsiniz ya? Bela olmaya çalışıyorsunuz da. Olan size olacak. Festival yapabiliyoruz bu arada. Şöyle yapalım. O zaman festival madem yapabiliyoruz. Bir dakika. Şuraya bir festival yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Buraya doğru yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz. Yapabildiğimiz yer sadece ortası abi. İkisinin ortasına bir festival atabiliyorum. The South'ta. Olur. Önemli değil. Olur. İşime yarar yani. Bak şimdi burada Sucker Punch, burada da Round iki. Bence Sucker Punch'tan bir devam. Sonra da bölümün son görevi olan Round ikiye gireceğiz. Yakınlar birbirlerine diye düşünüyorum. O yine aynı bölgeye bir festival atarız eğer uzaklaşırsak da. Mantıklı plan gibi görünüyor. Burayı kesmeyeceğim zaten, e, yakınız görev yerine. Umarım hoşunuza giden bir bölüm oluyordur. Gerçekten keyifli bir bölüm oldu diyebilirim. Oyunun en keyifli kısımlarına geldik gibi. Sonları daha keyifli görünüyor. Yani başları biraz ne bileyim çok tutmuyordu ama sonrası akıcı olmaya başladı.
You might want to get some more experience before attempting this next mission.
Zoe bizi aradı bu arada. Anlat abi, ben oraya çarpmasaydım çok daha iyi olurdu da neyse. Bir şey anlattı ama göremedim oraya çarptığım için. Umarım çok da önemli bir şey değildir anlattığın şey ya da bahsettiğin şey ya da söylediğin şey. Umarım önemli bir şey değildir.
Kid, you're becoming an annoyance.
Sucker Punch'tayız.
Happy to oblige.
Aracımız tekrar Mustang oldu.
Something tells me you like the direct approach.
Mustang mı lan bu? Yo, farklı bir araç.
So I propose this.
Ne lan bu? Eski aracımız mı?
One race, me and you.
Çünkü bizimki dört yüzlü civardaydı Mustang.
Winner stays, loser leaves the territory.
Nerede yaşıyoruz?
Just pick a place.
Dallas'tayız galiba. Bölge Dallas görünüyor. Oo, manzaraya gel.
Alex, Cam lied to you. The cops are closing in. Get out of there.
Bilmeyen biri konuşuyor.
Who the hell is this?
Ne istiyorsun? Lanet olsun aynasızlar mı?
Later, just drive.
Sadece sür mü? Tamam, sadece süreyim abi. En iyi yaptığın şeylerden biri. Polislerden kurtulacağım.
Lose those cops, Alex.
Okey.
How did you...
Abi.
Later, just lose them.
Çok sıkıntılı. Ama kurtuluruz. Yani biz bunu başarırız.
Uh, target is headed southeast.
Bir kere başardık.
That's southeast.
Abi ilerleyin abi. Hayır. Beni failleyemezsiniz. Şöyle radardan dışarı
Zoe, did you hear that?
Yeah, whoever it was, it wasn't Kogo.
çıkmaya çalışıyorum da. Abi kısıtlamayın lan. Çekilin. Çekilin yoldan.
Did you trace the call?
I tried, but the signal kept rerouting.
Çekilin yoldan. Kaç Alex. Kaç kaç. Kaçmam lazım oğlum. Kaçmam lazım. Nereye kaçacağım bilmiyorum da. Bir yere kaçmam gerekiyor.
Uh, he ain't yielding. Immobilizing.
Fake. Atarım size fake'imi abicim.
Target has moved off northeast.
Atarım size fake'imi.
Fake atmadan durur muyum sandın sen? Arkamdan da gelenler var. Şöyle kaçmaya devam. O radardan çıkabilirsem harika olacak.
Roadblock is set, dispatch.
O radardan şuradan çıkabilirim belki.
Roger that. All units, roadblocks are set on the target's projected route.
Şöyle bir atak çizdim kendime. Ama yine de pek bir işe yaramadı. Şöyle yapalım. Oo, aynasızlar. Selamlar kardeşlerim. Helikopteri ben nasıl atlayacağım abi?
We're running on fumes up here, Control.
Onu nasıl atlatacağım?
Need to wrap this up A S A P.
Devam, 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 devam. İlerlerde de polisler var. Abi çekil.
Unit down.
Hemen arkamda. Buradan çıkarsam eğer kurtulabileceğim bak.
ten four.
O daireden kurtulabilirsem olacak ya. Kaç, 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 kaç.
I've spotted the target.
Kaç Alex, kaç, kaç, kaç.
Heard and understood.
Hemen arkamızda.
Got a unit out of action here, Control.
Helikopter hemen arkamızda, bir hatamızda ensemizi binmek için bizi bekliyor.
Air support, come in. Pull out and head to the location on your screen.
Hata yapmadan kaçmamız lazım. üç yıldız olduk.
Heard and understood.
Tamam. üç yıldız gayet iyi.
I have the target. We are back in pursuit.
Ama tekrar artabilir. Ben basmaya devam etmeliyim.
Read you loud and clear.
Geliyor abi, geliyor.
We lost visual on the target, Control.
Dümdüz basmaya devam et. Dümdüz basmaya devam et. Orada bir çevirme var.
That's a ten four. Continue to patrol the area and...
Ne yapacağız abi?
Target sighted.
Allah, burada üç yıldızdan e, kaçmaya çalışacağız.
Re-engaging pursuit.
Heard and understood.
Devam. üç yıldız olduk en azından. beş yıldızdan üç yıldıza düşürdük.
Our line of sight with the target has been broken.
Yine kaçmaya devam ediyorum.
We got him. We're back on his tail.
Lanet olsun aynasızlar.
Heard and understood.
Geliyor. Hemen arkamıza Alex bas. Neden aranma seviyesi düşmüyor hala?
Target is now heading due south.
Oğlum daha ne yapayım?
Read you loud and clear.
Çekilin, açılın yoldan, açılın. Peşimde aynasızlar var. Kaçılın yoldan.
I've spotted the target.
Oğlum kaçırsanıza.
Roger that.
on beş saniye içerisinde e, şey seviyeden kurtulacağız sanırım.
Control, we need to shut him down now.
Öyle gözüküyor.
Copy that. We're scanning the quadrant and we'll update you ASAP.
on seviye. Güzel. iki seviye daha azalacak gibi. Şu anda ne oldu abi? Durumdayız. Güzel, kurtulduk. Bir saniye sonra hepsinden kurtulacağız gibi.
I have no sign of the target, Control.
Yes. Olay bu kadardı.
That's over.
Aynasızlar kim lan? Yaptık. Challenge vermiş bana. Allah belanı vermeye. Altın madalya. En iyisi. En iyisiyle tamamladık. Güzel. Yine bana motor korlardan bir şey verdi. İyi, eyvallah. Ne işime yarayacak bilmiyorum da. Ford Mustang'ın diğer Ford Mustang herhalde bu, bilmiyorum artık. O arada bir şeyler veriyor. Diğeri de veriyor. Buna da veriyor. Her şeyi veriyor valla. Eyvallah, yine de işimize yarar. Mustang. Mustang çok sevmiyorum ya. Sıkıldım artık bu Mustang'dan. Ama seri bitene kadar mahkumuz. Bir sonraki bölümde ben şey yapmaya çalışacağım.
Still a free man, I see.
Just about.
Değiştirmeye çalışacağım aracı.
So who are you?
Ya abi kimsin ya?
Don't kill the mystery. I'll be watching you.
İzliyorum seni. İzle, Allah belanı versin. Ben seni izlemek istiyorum. Nasıl izleyebilirim? Seni izlemenin bir yolu var mı? Varsa ben de seni izlemek isterim de. Şöyle yapacağız. Şuraya fast travel. Hemen seri fast travel. Bu da bölümün son görevi. Round two. Hazır mıyız? Hemen işareti çekelim.
Fast travel yapabiliyormuşum. Allah belanı versin. Bu şimdi mi söylenir? Yap abi fast travel'ı. Şimdi söylüyor ya. Şaka mısın? Bakalım ne? Neyin round'u abi? Neyin round'unu yapıyoruz? Round two, round one yoktu ki.
You're making waves, Alex. A lot of guys are remembering how it was before Cam was around.
Aha, Lambo. Lambo. Güzel. Bölümü Lambo'yla tamamlayacağız.
It's really working. What do you got for me?
Başlangıcı sanki Lambo'yla yaptık gibi hatırlıyorum ama neyse.
Your next move. Another of Cam's old records is yours for the taking.
Ee, eski rekorunu kırman gerekiyor diyor. Hmm, kıralım abi.
I figure you're ready to bust another one of Cam's long-standing records.
Tamam.
Stay sharp because this one's really fast.
Yeah, I can do really fast.
Daha da hızlı olmalısın. Gerçekten en hızlı halini kullan diyor.
That's my boy.
Eyvallah abi.
If you're the heir to the throne around here, then you gotta prove it.
Kullanayım. Elimden geleni yaparım abiciğim. Gönder ne? Nedir yol?
Tight lines and horsepower, Alex. Floor it!
Kaç dakika verdin bana? Kaç dakikamız var? Bir dakika yok, bir dakika. Yanlış bir yerden gidiyorum, bir dakika, bir dakika. Oradan gidiyormuşuz. beş bin fena bir mesafe değil, hallederiz. Bizim için no sıkıntı, no problem. Hallederiz abiciğim. Zaten bu oyunda anasını satayım sadece mesafe gidiyoruz ya. Başka bir şey yaptığımızı hatırlamıyorum. Sadece bir bu bölümde şeyler kırdık. Oradaki zımbırtıları kırdık. Aa, ben ne biçim sürüyorum arabayı? Lambo'nun aha gitti falan kaldı yalnız. Böyle sürmemek lazım. Dolambaçlı yollardan rekor kırmayı dene. Peki. Olay sanırım buydu. Tanımını ben bu şekilde yaptım şu anda. Yani böyle daracık daracık sokaklardan, mahallelerden, bölgelerden geçeceksin ve bu şekilde ne kadar hızlı gidebilirsin? Bunu kanıtlamaya çalışacaksın. Bizi izleyenlere kim izliyor? O gerizekalı kim beni izliyormuş bilemiyorum. Ona kendimizi kanıtlayacakmışız. Eyvallah abi. İstediği buysa, Eğilecek hızlı da istiyorsa hem kim onu bilmiyorum da o da bizi izliyor. Bilinmeyen adam da bizi izliyor. Herkes bizi izliyor. Ayrıntılar da dahil buna. İzliyorlar abi. F I B de bizi takip ediyor, izliyor. Oğlum ben niye kimseyi izleyemiyorum? Bu nasıl bir şey ya? İzlenen ben olmak zorunda mıyım? Ben de birilerini izleyeyim. Neden ben birilerini izleyemiyorum da onlar beni izliyor? Neden herkesin gözü benim üzerimde? Tamam, bundan memnun kalmam gerekir de. Ya çok saçma olmaya başladı, kırıcı olmaya başladı iş. O diyor gözüm senin üzerinde, seni izliyorum oğlum. Dikkat et tarzı bir tehdit de seziyorum orada iması. Hayırdır yani siz kim köpek? Ne istiyorsunuz oğlum bizden? Yarış diyorsunuz, yarışıyoruz. Onu yok et, bunu parçala. Şunu şuradan etkisiz hale getir. E tamam. Tüm pis işleri bize yıktınız da. Olayın sonu nereye gidiyor onu öğrenmeye çalışıyorum ben. Ne istiyorsunuz oğlum? Söyleyin de yani bizi bir darlamayın artık. Oo, saniye azalmaya başladı. Burada tüm şeyimi tepkimi sunmaya çalışırken de serzeniş ederken de süreyi unutuyorduk abi. Bir dakika geldim. Çok az bir yolumuz kaldı. Gerçekten haksız mıyım ya? Aha yol varmış.
Herkes aynı şeyi söylemese bize çok daha iyi olabilir. Zoe diyor, senin, göz, senin gözün senin üzerinde. E ben niye kimseye diyemiyorum aynı şeyi? Yani milyon ki birçok insanla tanıştık ve hiçbirine aynı şeyi söyleyemedim. Yani biraz basit kalıyor Alex. Biz niye bir şey diyemiyoruz? Yani sesinin çıkmayınca eziyorlar abi. Ya ben bunu öğrendim bu oyunda. Yani sesinin çıkmadığı anda üzerinde akbabaları görmek kaçınılmaz olur. Nereden gireceğim? Oradan mı gideceğim? Allah belanı versin. Nasıl bir iş bu? Buradan mı? Peki. Geldim. Son saniyede checkpoint alıyorum. Çok harika. İstediğiniz şeyi öğreneceğim. Ama olmamı istediğiniz o kişi olmayacağım oğlum.
Nearly there. Don't stop for anything.
Kötü, iğrenç, pisliğin teki olmamı istiyorsunuz ama o olmayacağım. Onu olmayı reddediyorum abi. Ya şu an kadar çok pis şeyler yaptığımızı düşünüyorum ve tahmin ediyorum. Yani çok da iyi bir İngilizcem olmadığı için tahmin etmeye çalışıyorum. Çok iyi şeyler yapmıyoruz. Kötü şeylere imza atıyoruz gibime geliyor. Ya o şeyleri parçalamaktan bize ne gelecek abi? Ya ondan bir şey geldiğini sanmıyorum. Lamborghini'nin de seviyesi arttı. Gayet iyi. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Bir sonraki bölümde de yine beşer görev oynayacağız. Bu şekilde seriyi bitirmeye çalışacağız. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Ver abi ne verdiysen ver. Lambo gelişiyor. Lambo'yu da geliştiriyoruz. Çok iyi. Güzel bir görevdi. Şu ara sahneyi de izleyelim. Bölümü kapatacağım. Güzel bir bölümdü ya. Ben gerçekten
Damn, boy.
keyifli vakit geçirdim.
That was fast.
Umarım sizler de geçirmişsinizdir.
Really, really fast.
Hey, don't sound so surprised, Chica.
Aynen en hızlı hızımız gerçekten. Realdi.
You've arrived, Alex. Cam's gonna have to up his game. Good work.
Eyvallah.
Good news. We've got another tuner on board.
Yeni şeyler geldi.
Las Vegas. Raid Spec.
Raid Explorer adında bir şey.
Raid Spec rides are built to ignore the road.
Ben hikayeden gireceğim.
High ride height, high traction, and shocks that could absorb an earthquake.
Teşekkürler. Böyle şeylere giresim yok ya. Yani güzel olabilir ama ben oyunu şu anda tamamlamayı planlıyorum.
With raid cars, you don't need a road to get from A to B.
Belki oyun kapanmadan bir kere bunlara girip bakabiliriz. Ya söz vermeyeyim. Raid Tuner. Bunları zaten girmiştik de. Bir videoda girmiştik ama istemediğiniz yapabiliriz bunları da. Hoşçakalın.